Radyasyonla en ilişkili tümör, ki dün anlatıldı size radyasyon şeyde, etiyolojik faktörlerde ve genç yaşlarda görülmesi gibi 3 temel özelliği vardır. Bir daha söylüyorum. Tiroidin en sık malign tümörüdür. Gençlerde görülür ve radyasyonda en çok görülen tiroid malignitesidir. Bu tümörü biz daha çok iyottan zengin bölgelerde yaşayan insanlarda görürüz etiyolojik olarak. Aşırı iyot ve radyasyon en önemli risk faktörleridir arkadaşlar. Şimdi ben size önemli bir şey göstereyim. Bakın. Bu tümörün adı nereden geliyor? Arkadaşlar işte papiller çıkıntılarından gelir. Ama biz tanıyı buradaki papiller çıkıntıları gördüğümüz için koymayız. Başka şeylere bakarız tanıda. Neye bakarız? Şimdi teker teker size göstererek bunları bir toparlayalım. Yukarıdaki hücreye bakın. Nükleusunun ortası şeffaf, periferi koyudur. Eskiden tuvaletlerin, banyoların camlarına benzer bu. Nedir? Buzlu cam nükleusu. HBS'deki buzlu cam hücresiyle karıştırmayın ha. O sitoplazmadaki bulgu. Bu ise nükleusta buzlu cam nükleusu. 2. Bir dakika. Şu. 2. Hemen altındaki şekle bir gidip bakalım. Okun ucuna dikkat edin. Ne var o okun ucunda? Bakın. Sitoplazmanın nükleusa doğru yapmış olduğu bir invajinasyon var. Girinti var. Dolayısıyla bu nükleusta çentik şeklinde görülür. Bakın şurada nükleer çentik vardır. 2. Nükleer grooving ya da çentiklenme. 3. Aynı nükleusun içine bir bakın. Birkaç tane koyu boyanan agregat görüyorsunuz. Bunlar intranükleer inklüzyonlardır. Tümör hücrelerinin yapmış olduğu inklüzyonlardır nükleus içinde. 4. Şu gruptaki tümör nükleuslarına bir bakın. Yuvarlak içine aldığım. Şöyle düşünün. Bir masanın etrafında kağıt oynuyorsunuz. Birisi kağıtları dağıtıyor. Siz önünüze düşen kağıtları toplamıyorsunuz. Böyle bırakıyorsunuz. Üst üste gelip biniyor böyle kağıtlar. Tümör nükleusları da bunu yapmayı çok sever. Bakın darmadağınık ve üst üste binmişler. Bunun adı overlapping dediğimiz üst üste binme bulgusu. Ve son olarak da şuraya dikkat. Konsentrik kalsifikasyon. Adı ne bunun? Psammom cisimciği. İşte size 5 tane nükleer özellik. Toparlayalım isterseniz. 1. Buzlu cam nükleusu. 2.
Çentiklenme. 3. İntranükleer inklüzyon. 4. Üst üste biniş. 5. Sammom cisimcikleriyle karakterize. Bu tümörler sonuçta karsinomlar sevgili arkadaşlar bakın. Birçok hastada tanı esnasında bile lenf nodu tutulumunun pozitif olduğunu görüyorsunuz. Ama bizim hiç umurumuzda olmuyor. Çünkü öyle ilginç bir klinik özelliği var ki lenf nodları çoğunda pozitif olsa da lenf nodu tutulumu prognoz için kesinlikle çok önemsiz. Ve hepsi mükemmel prognoz. Hepsi demeyelim. Genel olarak mükemmel prognozlular.